Petrol Ofisi Sosyallig'de Süper Lig heyecanı son hızıyla devam ediyor. Sosyallig hafta tamamlandı. 11 şöyle oluştu. Kalede Adana Demirspor'da bu hafta 11 puan toplayan Ertaç Özbir var. Savunmada Hader Conay 9 puan toplarken Semih Güler ve Yasin Özcan 8'er puanla savunmayı oluşturdu. Orta alanda Adana Demirspor'dan tam 3 oyuncu var. Onyekuru 17 puan toplarken Belhanda 13 ve Yusuf Sarı 11 puan aldı. Kasımpaşa'nın orta alan oyuncusu Eyzerik de 14 puan topladı. Gol noktasında Mamadou Fall, Batshuayi ve Diagne 15'er puanı hanesine yazdırdı. 18. haftanın en çok puan toplayan teknik direktörü ise tabii ki Vincenzo Montella oldu. Biliyorsunuz Sosyal Lig'in sezon sonunda 3 Kia otomobil, ayrıca her hafta PlayStation 5 ve yakıt ödülleri var. Sosyal Lig'in yepyeni özellikleriyle rekabette kızışıyor. Bunlardan biri de Joker. Muhteşem beşli, altın yedek ve ikinci kaptan özellikleriyle Joker ödül rekabetinde avantaj sağlıyor. Hayalinizdeki kadroyu Joker'le kurun ve ödüllere bir adım daha yaklaşın. Sosyal Lig'i hemen indirin ve kazanmak için oynayın.